Merhaba arkadaşlar. Bugün yılan oyununa karşınızdayız. Gördüğünüz gibi ben de yılan oyunu alıp gelmiştim de yani. Şimdi yorum yani like atmayı unutmayın, bildirim açmayı unutmayın ve tabii ki de zil işaretini tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü yani eksileri anlatabilirim isterseniz. Şu yılanı öldürmeden önce bir o, o yılanı yiyelim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam arkadaşlar. Bir yılan daha varmış arkadaşlar yani. Asla. Şuralarını yerim onun. Tamam ama öbüründe o yedi yani. Arkadaşlar. Çok yiyemedi. Çünkü o da yedi. Birazcık. Tamam. Çok güzel. Şu altı altı altı. Şimdi şuna eksiri beş S eksiriymiş. Birisi de hmm, mıknatıs eksiriymiş yani arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi ya, şu kırmızı yani sarı yılan benim. Şunlar başkası ama arkadaşlar yani. Allah, bir yılan doğdu. Benim e, bir koruyumda yani arkadaşlar. Aha bak şunu sarabilir miyim ki? Yoksa saramam. Bence sarabilirim arkadaşlar. Zaten sardım. Allah arkadaşlar. Önce şunları yani diyelim. Oy Allah. Tamam şunları ye. Kaçıncı diye bakacaktım. Az daha oluyorduk ha arkadaşlar. Hem ben bunda bir gün rekor kırmıştım arkadaşlar. Ne rekor söyleyeyim mi? Tabii ki de e, şeyi neydi? Yani Enes Batur'un rekorunu kırmıştım arkadaşlar yani. Bu oyunda birincilik rekorunu kırmıştım yani. Çok büyük plan almıştım o zaman. Gene o kadar bir büyük plan alabilirim isterseniz yani diyecektim. Ama şu an ödümü koparttı arkadaşlar yani. Allah buna biçim bir almış lan. Arkadaşlar şu yılanı görüyor musunuz? Dev gibi bir yılanmış arkadaşlar. Lan. Arkadaşlar ne biçim bir yılanmış bu? Yok artık arkadaşlar. Şuna baksanıza. Ay. Ne biçim bir yılanmış lan. Allah. Bunu hiç öldüremem ben. Şu anda yani. Birincilik yani birinci olarsam öldürebilirim bir tek. Ama e, daha birinci değilim. Allah.
Tamam arkadaşlar, yani şunlar yani al e, şuradan sarıyoruz şu anda. Ha, sardık. Yanmazsak güzel olur. Çünkü sen siz bizim yani e, birinci olmamı istiyorsunuz ya. O yüzden yanmayacağım. Tamam, onu yedim. on birinciymişim. Allah arkadaşlar. Arkadaşlar birinci yalan ölmüş diyecektim. Ben de öldüm. Tamam arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik gördüğünüz gibi. Tamam şimdi. Like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ve bye bye arkadaşlar.